Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün hiç yapmayacağım bir şey yapıyorum. Bir günde iki video atıyorum. Kardeşlerimin Yavuz üzeri, yoğun isteği üzerine. Şöyle biraz sesleri kısacağım arkadaşlar. Diğer videoda bayağı ses çıkmış. Kusura bakmayın. Her neyse arkadaşlar, Yasin Murat'ın yoğun isteği üzerine bu kaleye geçmeye çalışacağım bu videoda, bakalım ne olacak. Bu sandığı bilmiyorum, Murat açtıracağım. Murat açtıracağım. Ama Yasin'i de açtırabilirim. Bakacağız arkadaşlar. Burada haydut falan açılıyor. Bayağı iyi bir kale. Serserilerin sığınağı. Sonra zaten şampiyonlar açılıyor. Şampiyonlar. Bu iki kaleden sonra arkadaşlar ilk iki şampiyonumuz karşımıza çıkıyor. Her neyse. Bugün yani bu video serseri sığınağına geçmeye çalışacağım. Bakalım ne olacak. Evet. İngiltere'de geldi arkadaşlar. Allah'tan Japon gelmedi. Her neyse, bir kemik oynuyor mu diye yoklayacağım arkadaşlar ilk önce. Hatta arkaya prens atalım derim. Oo, aynen. Baya kötü bir tahmin oldu. Bizimki almalı ama onu ya. Tomruk atacağım arkadaşlar bizim kaleye vurmasın diye. Aynen. <laughs> Bravo. Bir gel işareti yapalım arkadaşlar. <laughs> Böyle mega şövalyeyi salacağım arkadaşlar buraya. Bu adam niye ki de bir emoji atıyor? Bak sinirimi bozdu. O madenci var onda. Bak bu madenci güzel kart. Ama kaleye az vuruyor. Genelde bayağı iyi vuruyor ha. Mega şövalye oradan bir atlayış gerçekleştirdi. İyi oldu bu. Şimdi mini Pekka demek ki kemik oynamıyor arkadaşlar iki kere. Mini Pekka'nın süren şeyi salmadı kemikleri. Demek ki artık oynamıyordur herhalde. Eğer oynuyorsa onun tam küfür etmeyeyim şimdi. Madenci sıkıntı değil arkadaşlar. Bayağı az vuruyor. Ne kaleye az vuruyor. Demir olan adamlara tek atıyor piç. Bol şans diyor. Aynen. Kalp attım arkadaşlar. Her neyse şöyle bir bu ikisini buraya bir salacağım. Şimdi de tomruk. Oo, mükemmel bir tomruk hamlesiydi. Mükemmeldi arkadaşlar bu tomruk hamlesi. Yani mükemmel bir tahmindi. Orada barbar var elini aldım. O çok sıkıntı yaratabilirdi arkadaşlar bize. O prensesi alabilirdi. Yine gitti ama bayağı bir hasar vurup da gitti. Aynen. Mükemmel oldu bu. Bravo falan diyor. Tahminim anladı. <laughs> O madenci attı. Şöyle.
Mega Minyon. Adam Mega Minyon içinden şöyle Tesla'yı salacağım. Arkasına bu. Şimdi ise şunu salacağım. Prensesi buraya salacağım Mega Minyon için. Mükemmel oldu bu da. Hadi prenses almam lazım onu. Prenses almayacak, alamayacak. Aynen alamadı. Şöyle bir Mega Şövalye'yi saldım. Şimdi Evrim'in Tesla bırakacağım. Evrim'in Tesla'yı bıraktım arkadaşlar. Adamlar hasar alarak bayağı bir üstünüm. Hmm, şimdi. Ani ölüm geldi. Bu zamanlara kaldık. Şimdi domuz bincisi iki saattir burada bekliyor ama hiç koy koyasım gelmiyor arkadaşlar. Şimdi şöyle bir tomruk bırakacağım. Bir de prenses. Mega şövalye acil lazım. Lütfen hızlı gel. Lütfen. Lütfen. Lan. Ah, mükemmel savunma. Hayır. Lan hayır lan. Lan hayır. Yenilemem bu maç arkadaşlar. Yenilirsem baya kötü olur. Hadi lan. Hadi. Hayır. Oy Allah'tan aldı onu. Hayır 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 hayır. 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 Ya çok kötü oldu bu ya. Evet arkadaşlar, adamın son meteor hamlesiyle ilk maçımızı yenildik. Her neyse direkt girelim bir tane daha. Şimdi Mega Şövalye artı artı prenses salacağım. Mega Şövalye arkaya prensesi saldım mı derken o ne lan? Lan ya hayır. Bak. Ya gay ama okçu oynuyor arkadaşlar, okçu ya. Bu adam üç metreden vuruyor, dört metreden geri geliyor. Tavuğu oduncu mu? Sen kaçıncı kalede yaşıyorsun? Bir de adam on levelmiş, daha yeni gördüm ya. Artı baloncu. Orospu çocuğu. Adam gibi şeyler oyna. Ananı sikerim senin burada. Orospu çocuğu öfke artı balon koydu. Ananı sikeyim senin. Orospu çocuğu. Tek atışta oha adına. Neyse şu an onu domaltıyoruz. Belli ki Japon arkadaşlar, Japon or bir taçı verdik galiba. Yarasalarla. Yarasalarla.
Neyse her türlü ben bundan bir taç çekerim de. Ben bir sağdan soldan ilerlemeye çalışacağım. Arkadaşlar soldan onun kafasını karıştırıp sağdan taç çekeceğim. Nasıl fikir? Diyeceğim ama orospu çocuğu domuz binicisi. Niye oraya gidiyorsun? Bir dakikamız var. Taşı çekmek için. Şöyle tomruk bırakacağım arkadan diyeceğim de. Hayır bak balon geliyor bak. Tam taçı çektim ama balon. Tamam o balon hiç veremedi neredeyse ama çok verdi be. Çok verdi be. Oha ya. Ya bir, bir şey iki vuruşta bunu yapamamalı. Bir kart. Mini Pekka'yı salacağım. Arkadan Mega Şövalye. Oha balon koydu yine. Hayır patlasın. Oo oyun efsane kastı arkadaşlar. Oo aldım be. Aldım be. İkinci taçı aldım arkadaşlar. O mükemmel savunma. Şu an tek savunma yapmam bana yetiyor. Tek savunma. Japon'a iki taç çektim. Belki üç olacak ama iki yani. İki taç çektim arkadaşlar. Bir tane Japon'a. Aha üç mü lan? üç taç çektim arkadaşlar. Japon'a üç taç çektim arkadaşlar. Ben çekerim taşlarımı. Ben çekerim taçımı. Ben taçımı da çekerim. Tamam. Devamını getirmeyeyim. <laughs> Biraz kötü olur arkadaşlar devamını getirmek. Arkadaşlar galiba son maçım, cihaz bayağı ısındı. Oynayamıyorum. Oo boş ver arkadaşlar. Cihaz çok ısındı. Ekstra video çek çektim yani. Cihaz bayağı ısındı. Yarın arkadaşlar, yarın inşallah bu kalemize geçeriz. Bu kutuyu da Murat'a açtırırız. Haydut var. Evet arkadaşlar. Ee, videoyu bu emojiyle kapatmak istiyorum. Herkese görüşürüz arkadaşlar. İyi günler. Bay bay.